Merhaba çocuklar, yine ben matematikte 218. sayfadan devam ediyoruz. Buradaki sorular biraz gözünüzü korkutabilir. Size zor gelmesin. Evet, Bilfen kullandığımız kaynak biraz daha zor olabilir. Bazı sorularda zorlayabilir ama her zaman karşınıza çıkacak bu sorular. Aslında şekil çizersek, bize verilenleri yazarsak ne kadar kolay çözebildiğimizi daha kolay fark etmiş olacağız. Evet, A sorusundan başlayalım. A şıkkından. Okulumuzda eğitim öğretim her gün saat 8'de başlar. Eğer yazı şeklinde ifade edilmişse saat, biz altını çizip hemen ne yapıyorduk oraya? Dijital saat şeklinde yazıyorduk sayılarla. 8'de başlar. 6 ders yaparız ve derslerimiz 40'ar dakika, 40 dakika olup 10'ar dakikada teneffüsümüz var. 40 dakika ders, 10 dakika teneffüs. Aynı bizim okulumuz gibi. Yarın diş doktorum ile 11.40'da randevum var. Derslerimden geri kalmamak için okula geldim. Dişçi ile okul arası 20 dakika sürüyor. Buna göre dişçiye yetişebilmek için kaçıncı derste okuldan ayrılmam gerekir? Böyle sorularda bir teknik söylemiştim size. Hatırlarsanız eğer, ilaç alırken en son bununla ilgili otobüsle ilgili bir soru çözmüştük. Otobüs sürekli durağa sefer yapıyordu 20 dakikada bir. Bunun gibi o sorular gibi bu soruyu da o şekilde çözebilirsiniz. Örneğin birinci derste kaçta başlıyor, kaçta bitiyor? Bu aralıkları yazabilirsiniz. Saat kaçta başlıyordu? 8'de başlıyor dersler. Saat 8'de başlayan ders 40 dakika sürüyorsa eğer kaçta bitecek? 8.40'da bitecek. 10 dakika teneffüs. 10 dakika yazdım buraya. Teneffüs saatini yazmıyorum kafanız karışmasın diye. Hemen ikinci derse geçiyorum. İkinci ders 10 dakika sonra başlıyor çünkü arada 10 dakikalık bir teneffüs var. Ne zaman başlayacak? Dakika kısmına 10 dakika ekledim. 8.50'de başlıyor. Ders ne kadar sürüyordu? 40 dakika sürüyordu. Bunu isterseniz dijital yanınıza bir analog saat alırsınız. Onunla ilerleterek bulursunuz. İsterseniz kenarda hemen 40 dakika ekleyip işlem yaparsınız. 08.50'ye 40 dakikayı eklersiniz. Ne olur? 90 olur. 08 olur. 90'ı 60 ve 30 olarak bölersiniz. 1 saat olarak buraya geldi. Ne oldu? 9:30. Ya da zihninizden direkt gözlerinizi kapatır, analog saati canlandırırsınız ve 9.30'u bulursunuz. Yine 10 dakika teneffüsü var. Üçüncü ders.
Aşağı yukarı saat 11'i 40 geçeye bulduktan sonra oraya kadar devam etmemiz gerekiyor derslere. Üçüncü derste ne olacak? 10 dakika teneffüs vardı. Nerede 10 dakika ilerletiyorum? 09.40'da üçüncü dersim başladı. Yine 40 dakika. İster bu şekilde 9.40'a 40 dakikayı eklersiniz, ister analog saatte ilerletirsiniz. Saatin 10.20'yi gösterdiğini göreceksiniz. Yine 10 dakikalık bir teneffüsüm var. Bu sefer neredeyim? Dördüncü dersteyim. 10 dakikalık teneffüs sonucu 10.30'da 10.30'da başladı dersim. 40 dakika yani 11.20'de ne yaptım? Dersimden çıktım. Teneffüse. 10 dakikalık yine bir teneffüs var. Bir sonraki derse ne zaman, yani 5. dersi yazıyorum hemen. 5. derste ne olacak? Ne zaman başlıyorum? 10 dakika sonra, yani 11.30'da derse başlıyorum. Ne sürüyor? 40 dakika sürüyor. 12 10 geçe dersten çıkıyorum. Bana söylediği önemli bir nokta var. Benim dişçi randevum 11.40'ta ama arada okul ile dişçi arası 20 dakika. Yani ben okuldan 11.40'da değil 20 dakika öncesinde çıkmalıyım. O zaman neyi bulacağım? Ben okuldan kaçta çıkmalıyım? Evet, 20 dakika öncesinde 11.20'de çıkmalıyım okuldan. Şimdi bakıyorum. Eğer 5. derste çıkarsam yetişemem. Çünkü 11. En geç 11.20'de çıkmalıyım. En geç 11.20'de. Yani ne zaman çıkmalıyım? Kaçıncı derste ayrılmam gerekiyor? Dördüncü dersi, bakın 11.20. Dördüncü ders bittikten sonra ayrılmalıyım. Dördüncü ders bittikten sonra ayrılmalıyım. Bu şekilde eğer yazarsanız bu soruyu çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, geldik yine biraz biraz aklınızı karıştıracak, dikkat etmenizi gerektirecek bir soru daha. Kuzey sabah saat 10.45'te evden çıktı. 10 dakika sonra kırtasiyeye uğradı. Yazıyorum. 10.45'te evden çıktı. 10 dakika sonra kırtasiyeye uğradıysa eğer bu arası ne kadar? 10 dakika. Kırtasiyeye gitti. Ancak cüzdanını evde unuttuğunu fark etti. Tekrar geri eve döndü. Bakın şuradayım. Eve geri döndü. Ne kadar? 10 dakikaydı. Cüzdanını aldı. Ardından kırtasiyeye tekrar uğradı. Eve gitmişti. Cüzdanını aldı. Tekrar kırtasiyeye gitti. Bir 10 dakikada buradan.
5 dakika sonra kırtasiyeden çıktı. Demek ki 5 dakika kırtasiyede kaldı. Ve okula doğru yöneldi. 9 dakika sonra okula vardı. Kırtasiyeden 9 dakika sonra okula varmış. İlk ders 11.35'te, bu da önemli benim için, başladığına göre Kuzey kaç dakika erken gelmiştir? Şimdi ne yapacağım? Kuzey'in evden çıktığı saate arada geçirdiği saatleri eklersem okula ne zaman vardığını bulurum. İlk dersi de biliyorum. Aradaki farkı çok rahat bulabilirim. Şimdi Kuzey ne kadar zaman geçirdi evden çıktıktan sonra? Kırtasiyeye gitti, geri döndü, tekrar gitti, orada kaldı, okula gitti. Hemen bulalım. 10, 10, 10, 5 ve 9. Topluyorum. 10, 10, 10, 5 ve 9. Topladım. 14'ün 4'ü elde var. 1, 1, 2, 3, 1 daha 4. 44 dakika zaman geçirmiş okula gidene kadar. Kaçta evden çıktı? 10.45'te. 10.45'te evden çıktı. 44 dakika zaman geçirdi. Topladım. Bakalım okula ne zaman varmış? 5, 4 daha 9, 4, 4 daha 8, 10, 89. 89 olabilir mi? Mümkün değil, olamaz. O zaman ne yapacağız biz bunu? 60 ve 29 olarak ayıracağız. 60 dakikayı 1 saat yapıp 10'a vereceğiz. Yani bu saat ne olacak? 1 saati verdik. 11 saat 29 dakika olacak. Yani ne zaman varmış? 11.29'da varmış. Ders ne zaman başlıyor? 11.35'te başlıyor. Kaç dakika önce gitmiş hemen bulalım. 11.35'ten 11.29'u çıkartırsak eğer 15'ten 9 çıktı 6, 2'den 2 çıktı 0, 0, 0. Ne kadar? 6 dakika erken gelmiş. Evet, devam ediyoruz. Yan sayfamıza geçtik. Hemen okuyoruz. Hafta sonumuzu Bolu'da geçirmek için sabah saat 10'u 20 geçe. Ne yapıyorduk böyle durumlarda? Hemen altını çiz. Saati yaz. 10'u 20 geçe. Yola çıktık. Çeyrek saatte 20 kilometre yol gittik. Gideceğimiz yolun tamamı 180 kilometre olduğuna göre Bolu'ya saat kaçta vardık? Birçok farklı şekilde bulabilirsiniz. Çeyrek saat neydi çocuklar? Kolay yolunu gösterelim size hemen. Çeyrek saat Neydi çeyrek? Bir bütünün dörde bölümü. Çeyrek saat şurası. Yani 15 dakika. Peki 15 dakikada 20 kilometre yol gidiyorsa eğer 180 kilometreyi ne kadar zamanda gidecek? Yani şu çeyrek saatte 20 kilometre yol gidiyormuş. Ne yapalım biz hemen? 180 kilometrenin içerisinde kaç tane 20 kilometre var onu bulalım. 180 kilometrenin içerisinde kaç tane 20 kilometre var? Nasıl bulacağız? Kaç tane var içinde diyorsam hemen bölme. Kolay yoldan bölmeyi öğrendiniz. O yüzden yandaki sıfırları atabileceğimizi biliyorsunuz. 1'in içinde 8, 2 yok. 18'in içinde 2, 9 kere vardır. 2, 9 kere 2, 18. Çıkarttık 0, 0. 9 kere varmış. Peki çeyrek saatte 20 kilometre gidiyordu. O zaman 9 kere çeyrek saat. Yani 15 ile ne yapacağız? 9'u çarpıyoruz. 9 tane 15. 9 kere çeyrek saat geçmiş. 9 kere 5 45. Elde var 4. Ne oldu? 135. Ne yapacağım ben bunu? Hemen saat ve dakika olarak yazıyorum. 60 dakika, 60 daha 120, 15 daha 135. Yani 2 saat 15 dakika yapar. Kaçta çıkmıştık sabah? Yazmıştım oraya. 10.20'de çıktık. 2 saat 15 dakikayı ekledik. 0, 5 daha 5, 2, 1 daha 3. Kaçta varmış? 12.35'te varmışlar. Devam ediyoruz. Bir tren cumartesi günü saat 9.35'te hareket etmiş. Gideceği yere ise, bakın önemli olan yerlerin lütfen altını çizin. Cumartesi günü hareket ediyor. Pazar günü 13.15'te varmıştır. Buna göre tren yolculuğu bir günden kaç saat kaç dakika uzun sürmüştür? Bir günden, bakın cumartesi günü 9.35'te çıkmış. Pazar günü 9.35'te tam tamına ne yapıyor? Bir gün geçmiş oluyor.
geçmiş oluyor. Pazar günü 13.15'te ne oluyor? Yani buradan buraya bir gün geçmiş. Bize diyor ki bir günden kaç saat kaç dakika uzun sürmüştür? Buradan buraya bir günse bize şu aradakini soruyor. Yani 13.15 ve 9.35 arasındaki farkı soruyor. Ne yapacağız o zaman? 13.15'ten 09.35'i çıkartıyoruz. 15'ten 35 çıkmaz. Bir öncekine geçtik. Burada 12 saat kaldı. Buradan 1 saat alıp 60 dakikayı buraya verdik. Burada ne oldu? 75 dakika oldu. 5'ten 5 çıktı 0. 7'den 3 çıktı 4. Nokta. 2'den 9 çıkmaz. 12'den 9 çıktı 3. Burası 0. Bir günden 3 saat 40 dakika daha uzun sürmüş. 3 saat, şöyle yazabiliriz. 3 saat 40 dakika uzun sürmüş. Evet. Son sorumuza geldik. Kardeşimle film izlediğimiz sırada elektrikler kesildi. 25 dakika süren kesintiden sonra elektrikler tekrar geldi. Evet çocuklar, son soruya geldik. Kardeşimle film izlediğimiz sırada elektrikler kesildi. 25 dakika süren kesintiden sonra elektrikler tekrar geldiğinde filmin bitmesine 15 dakika kalmıştı. Film burada başladı. Filmi ne kadar izlediğimi bilmiyorum. Şurada elektrik kesildi. Ne kadar kesildi? 25 dakika. Filmde elektrik kesintisinden sonra filmin bitmesine de 15 dakika kalmıştı. Şu arası elektrik kesintisi. Evet, filmin tamamı diyor. Filmin tamamı yani başlangıçtan bitişine kadar da 120 dakika olduğuna göre bize şurayı soruyor. Ne kadar izledik biz bu filmi? Kaç saatini izlemiş olduk? Ne yapacağız? 120 dakikadan hem kalan kısmı hem de 25 dakikayı çıkartacağız. İsterseniz ikisini toplayıp tamamından çıkartabilirsiniz. İsterseniz ayrı ayrı da çıkartabilirsiniz. Hemen çıkartalım. 120'den 15 dakikayı çıkartalım. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. 1'den 1 çıktı 0. 105. Daha sonra 105 dakikadan 25 dakikayı çıkartıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0. 10'dan 2 çıktı 8. Filmin 80 dakikasını izlemiş oluyor. Görüşmek üzere.